Amanin bebekler, bebekler, sevgili seyirciler, operatör doktor Aret Kamar, kadın hastalıkları, doğum ve tüp bebek uzmanı. Efendim sorularınızı bekliyor. Anne olmak istiyorum diyorsanız, baba olmak istiyorum diyorsanız, artık torunum olsun ayol, şu pazar kahvaltısında torunumuz da olsun diyorsanız bizi aramaya devam edin. 0212 710, özür diliyorum, 0212 702 17 77. Sağır duymaz uydurur oldu hocam. <laughs> Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Şimdi sizinle konuk gibi konuşacağım.
Siz nasılsınız? Evet, ben şimdi konuk oldum.
<laughs> Roller değişti, şapkalar değişti.
Evet, şimdi anneanneler, babaanneler daha çok izliyor, daha çok izliyor.
Seni dua ediyorlar. Az seni dua ediyorlar.
Bize gelen hastaların çoğunu genelde anneler yönlendiriyor. Evet, böyle bir şey var neticede.
Gelinleri için arıyorlar ayol.
Evet öyle.
Kayınpederler, kayınvalideler.
Gerçekten öyle. Ama bu güzel bir şey. Yani toplumun bu konuda bilinçlendiğini ve böyle bir tedavinin yapılıyor olduğunu bilmeleri çok önemli. Yani şimdi hani bizim neslimiz tüp bebeği biliyor.
Evet.
Bizden bir büyük nesil de biliyor ama çok eski nesil bunu bilmiyor. Eskiden çocuğu olmamak bir kaderdi yani. Çocuğu olmadığı zaman evlat edinilirdi. Onların da bu işi öğrenmiş olması medyanın
Ama size duyulan bir güven de var hocam. Bir sevgi de var.
ne kadar işe yaradığını gösteriyor. Yani şimdi insanlar evlerinde tıbbı biraz biraz öğreniyor. En azından fikir sahibi oluyorlar. Güzel yani.
Şimdi hocam, tüp bebek tedavisine karar vermek için çiftler bazen çok geç kalıyor. Zaman geçiyor, geçiyor, spontan hamilelik olmuyor. Yok evin taksitini ödeyeceğim, yok araba aldım, düğün taksitlerim sürüyor.
Evet, genelde öyle bir şey var.
Çok geç kalıyorlar.
Borçlarım var, ev almıştım, taksitlerim var. Ben de her zaman diyorum ki şimdi bu işin belli bir zamanı var.
Tabii.
Yani hastalar her zaman tabii ilk başta acaba başka daha basit bir şekilde ben çocuk sahibi olabilir miyim? İşte hani bir ilaç kullanayım, spermim düşükse spermim yükselsin. İşte yumurtam azsa bir şeyler yapayım, yumurtam artsın. Ben evde bu işi herkes gibi çözeyim diye düşünse de aslında ilaçlar yumurtanın ve spermin artmasına ya da kalitesinin artmasına ya da sayısının artmasına çok çok fazla yaramıyor.
Hı hı. Hı.
Maalesef öyle. Vitaminler de öyle. Bunlar tabii olmazsa olmazlar olsunlar ama çok da bunlarla zaman da kaybedilmesin.
Hı.
Çünkü biz her zaman söylüyoruz.
Hı.
Kadın tüp bebek tedavisinde ana birinci, yani kadının yaşı özellikle birinci.
Hı.
Erkekte sperm varsa erkeğin yaşıymış, kaç tane sperm çıktığıymış, bunun hareketinin nasıl olduğuymuş, işte morfolojisinin ne kadar kötü olduğuymuş. Tüp bebekte çok önemli değil. Çok kötü olmadığı sürece tabii.
Ama kadında yaş birinci. Yaş büyüdükçe daha çok tüp bebek denemek zorunda kalıyorlar. Şimdi genç yaşta 20, 25, 30 yaşında hani baktınız tüpü tıkalı ya da sperm kötü ya da düşük filan, tüp bebek yaptığınız zaman o kadına transfer ettiğinizde bir denemede %75'e kadar gebelik şansı elde ediyorsunuz. Yani neredeyse bugünkü teknolojide gebe kalmayan yok.
%75'e kadar.
Ama kadının yaşı 40'lı yaşlara geldiğinde tüp bebek deniyorsunuz, olmadı bir daha deniyorsunuz. Yani bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Tüp bebeğin şansı fazla olsun diye elbette ki güzel laboratuvar şartları lazım, güzel bir tedavi şekli lazım. Her şeyin usulüyle, uslubuyla yapılması lazım ama şansı %75'e falan çıkartamıyorsunuz.
40'tan sonra ne kadar? Yüzde kaç?
40'lı yaşlarda mesela çok iyi şartlarda %35-40'ı buluyor.
45'ten sonra?
43'lü yaşlarda %10'un altına iniyor.
45'ten sonra?
45'ten sonra artık inşallah bir tanesi gebe kalır mantığına geliyor. 45'li yaşlarda sakın yanlış anlamasınlar. Eskiden biz de 43'ten sonra bu iş zor derdik ama deneye deneye yapa yapa gördük ki 46 yaşında şu anda benim ikiz hamile olan hastam var.
Var mı? Ay.
Şimdi hastaya baktım ultrasonla, ikiz hamile, yaşına baktım, yaşı 46.
Hı.
Dedim ki sen gerçekten 46 yaşında mısın? Evet dedi, 46 yaşındayım. Bazen biz bile şaşırıyoruz. Onun için yaş büyük.
Kaçıncı denemeydi hocam?
İlk denemede kadın hamile kaldı.
Ay ne güzel.
Evet ama yaş büyük, iş bitmiş gözüyle bakmamak lazım. Ama buraya nereden geldik? Yani hep böyle hani borçlar var, bilmem neler var filan erteleniyor ya. Erteleyenler bilsinler ki kadının yaşı büyüdükçe daha çok deneme yapmak zorunda kalacaklar.
Sorun yaşarlar.
Tüp bebeğe daha çok para ayırmak zorunda kalacaklar. Dolayısıyla bu iş bütün borçlardan önce çözülmesi gereken iş, kadının yaşını arttırmadan çözülmesi gereken iş.
Artı 39 yaşına kadar yanlış bilmiyorsam hanımlar 39'u geçmezse SGK'da yardımcı oluyor.
Yardımcı oluyor, evet.
Orası da önemli bir nottur.
O da çok önemli. Çünkü bunu da çok iyi bilmedikleri için maalesef bir kısmı başvurduğunda sigortadan yararlanamayacak durumda başvuruyorlar.
Ya.
Dediğiniz gibi 39 yaş ve altında belli şartlar tuttuğu sürece sigorta tedavinin neredeyse yarısını karşılıyor.
Destek oluyor.
Evet.
Peki hocam, Ayşe Hanım'la atıyorum Mehmet Bey karar verdiler. 10 yıllık evliler. Şimdi ben senaryo yazıyorum yalnız. Yani olmadı bebek. Dediler ki biz bir Aret Kamar'a gidelim. Şimdi bizi izliyorlar diyelim. <laughs> Geldiler. Ayşe Hanım 38 yaşında, Mehmet Bey 42 yaşında diyelim ki geldiler. Hiç de doktora gitmemişler o ana kadar.
Bir oturdunuz, sohbet ettiniz. Sizin tarzınızı biliyorum. Bir sohbet edersiniz siz.
Evet.
Ve çok içselleştirirsiniz hastanın hikayesini. O andan sonra bu çift bazı testler olması lazım. Dediğim gibi hiç gitmemişler ama doktora.
Evet, şimdi mutlaka mutlaka ister birinci çocuk için olsun, ister ikinci, üçüncü çocuk için olsun hiç fark etmez.
Ne yapılıyor onlara?
Çünkü zaman içerisinde yumurta da azalıyor, sperm de azalıyor. Zaman içerisinde bazı hastalıklar yüzünden birinci çocuğu olan bir erkeğin ikinci çocuğunda sperminin sıfır olduğunu bile görebiliyorsunuz. Dolayısıyla sperm testi ilk yapılmalı. Kadın zaten ilk kontrole geldiğinde muayene ediliyor. Ultrasonla rahminde herhangi bir problem olup olmadığı, yumurtalıklarında problem olup olmadığı, işte kisti var mı, polibi var mı, miyomu var mı, doğuştan gelen bir perdesi var mı, yumurtalığında yumurta ne kadar, kaç yumurta çıkacak, bu kadına nasıl bir tedavi yapacağız? Tüp bebek tedavisinde herkes aynı tedavi olmuyor. Adı koskocaman bir tüp bebek ama altında bir sürü bir sürü bir sürü şey var. Düşük yapanlar ayrı tedavi oluyor, rahminde problemi olanlar ayrı tedavi oluyor, spermi düşük olanların tedavisi ayrı, yumurtası çok olanların tedavisi ayrı, az olanların tedavisi ayrı. Yaş büyüdükçe mantık ayrı. Gençlerde 5. güne gidiyorsunuz, iyi embriyo seçelim, koyalım, gebe şansı fazla olsun diyorsunuz. Yaşı büyüklerde 5. güne çok gitmiyoruz zaten yumurta az, 3. günde daha çok bebek verelim, şansı artıralım diyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla herkes de tedavi ayrı. Onun için tahliller sperm, rahim filmi, kadının ve erkeğin genel tahlilleri mutlaka yapılmalı.
Tamam.
Tüp bebeğin tutma şansını etkileyecek bir şey var mı diye bakılmalı ve ondan sonra tedaviye başlanmalı.
Şimdi bir soralım. Seda Hanım'a günaydın diyelim. Adapazarı'ndan arıyor bizi Seda Hanımcığım. Günaydın efendim.
Günaydın.
Seda, buyurun.
Günaydın. Ben hocama bir şey sormak istiyorum da.
Buyurun.
Buyurun.
Şimdi ben tüp bebek tedavisi gördüm. 3 yaşında bir oğlum var.
Maşallah.
Ama şimdi benim biraz doğumum sorunlu oldu. Nasıl oldu? Yani sezeryanda 5 saat ameliyatta kaldım. Kanamam durmadı. Rahime balon takılarak kanama durdu. Şimdi ben tekrardan tüp bebek denemesi istiyorum. Acaba aynı sorunları tekrardan yaşayabilir miyim?
Peki efendim, hoşça kalın. Hocam sizin çok sık rastladığınız durumlar aslında.
Evet ya, gerçekten.
Ben bir sır paylaşacağım. Bakın, doktorların işi o kadar zor ki sabaha kadar hastasıyla ilgilenip canlı yayına geldi.
<laughs>
Hakikaten çok zor işiniz hocam.
Gerçekten zor. Yalnız Bravo, maşallah çok iyi bir hekime denk gelmişsiniz. Çünkü böyle kanama olduğu zaman rahmi korumak gerçekten zordur. Genelde rahim alınıyor, geçiyor gidiyor kanamayı durdurmak maksadıyla. Balon takmışlar, ne güzel kanamayı durdurabilmişler.
Gencecik kadın aslında.
Şimdi bu tür kanamalar iki şekilde oluyor genellikle. Bir tanesi bebek oradan çıktıktan sonra rahim kasılmıyor. Rahim çünkü bebek çıkar çıkmaz rahimin kasılması lazım, ufalması lazım ve böyle kanama duruyor. Rahimde kanamayı durduran şey, hani oraya plasenta yapışıyor ya, bebek oradan hani kan alıyor veriyor. Orada bir tane açık yüzey var. O plasentanın yapıştığı yüzey. Oradaki kanama pıhtılaşma sistemiyle durmuyor. Yani normalde vücudumuzda bir yerimiz kesildiği zaman pıhtılaşıyor duruyor.
Evet.
Ama rahimdeki kanama pıhtılaşmayla durmuyor.
Öyle ayrı bir durumu var.
Rahim kasılıyor, rahim kasılıyor. Kasıldığı zaman kas liflerinin arasındaki damarlar sıkışıyor. Kanama öyle duruyor. Dolayısıyla doğumdan sonra rahim kasılmazsa, özellikle bunu ikiz gebeliklerde, çoğul gebeliklerde görüyoruz. Çünkü şimdi şöyle tuttuğunuz zaman bunun kasılması kolay ama bunu böyle açtığınız zaman kas dersen kasamazsınız. Şimdi rahim ne kadar doğumda gerilirse, bebek ne kadar büyük ya da ikiz olursa filan, onun kasılması da o kadar zor oluyor ve kasılmadığı için kanama durmuyor. Birinci kanama sebebi buna atoni diyoruz.
Tamam.
İkinci kanama sebebi de plasentanın, yani bebeğe yapışan o bebeğin beslendiği dokunun kasılamayan yerlere yapışmasıdır. Bu da rahim ağzıdır. Şimdi rahimin tepesinde kas lifleri var. Kasılıyor, kasılıyor normal doğumda bebeği aşağı doğru itiyor.
Evet.
Rahmin alt kısmı kas yok orada. O tamamen böyle genişleyen, yukarıdaki basınçla genişleyen, açılan ve bebeği aşağı bırakan bir doku. Şimdi demek ki plasenta gidip de o kaslı kısıma değil de rahim ağzına yakın bir yere yerleşirse, yukarısı kasılsa bile aşağıdaki damarlar kanamaya devam eder. Dolayısıyla onlarda işte böyle balon uygulamaları, işte rahme giden damarların kapatılması, rahime giden damarların yukarılarda yani aort dediğimiz ana damardan çıktıktan sonra kapatılması gibi tecrübe gerektiren işlemler yapılıyor. Şimdi eğer böyle bir şeyden dolayı kanama olduysa bir dahaki gebeliğin illa da gidip oraya yapışacağı belli değil.
Tamam. 3 sene olmuş zaten.
Yani rahim ağzına yapışarsa yine temkinli olmak lazım doğumda ki bunu gebelik öncesi takiplerde görüyoruz zaten. Ama normal bir yere yapıştıysa o zaman korkmaya gerek yok. Neticede bugünkü tekniklerde kolay kolay kadın kaybedilmiyor. Eskiden doğum sonrası kanamaları, şu anda da öyle de maalesef önemli bir anne ölümü sebebiydi.
Öyleydi, evet.
Şu anda Allah'tan ki Günümüzün cerrahi teknikleriyle bu işlerle başa çıkabiliyoruz. Ama tabii bu hamile kalmaya korkacağız diye bir şey yok. Ama kadın doğumcuların işi hakikaten zor.
Çok.
Buradan bütün kadın doğumculara selam yollayalım. Çünkü bak diğer branşlarda hani trafik kazası oluyor, kanser oluyor filan.
Çok.
Yani insan ölümü bir yerlerde düşünüyor. Ama doğumda ölümü kimse düşünmez.
Ya, ya.
Düşünmez.
Çok büyük sorumluluk be hocam.
Bambaşka bir anda olay bambaşka senaryolara dönüşebiliyor. Onun için Allah'tan ki artık Türkiye'mizde evde doğumlar mümkün olduğu kadar azaldı.
Çok şükür.
Bu da anne ölümlerini çok ciddi bir şekilde azalttı tabii.
Çok önemli bir mesaj bu verdiğiniz hakikaten.
Evet, evet,
Peki hocam, şimdi az önce dedik ya, bir çift geldi, tetkikleri yapıldı ve artık start veriliyor. Ben biliyorum ki size yurt dışından çok hasta geliyor. Anadolu'dan çok hasta geliyor. Şimdi onların kaygıları şu da oluyor bazen. Ya gittik, tamam, tetkikler yapıldı. Şimdi denemeler başlayacak. Yumurtalar büyüyecek, foliküller büyüyecek, alınacak. Örnekler laboratuvarda embriyo hazırlanacak. Bu bir süreç.
evet.
Bazen otelde kalıyorlar, bazen akrabalarda. Bu hakikaten gelip bütün bu tedaviyi olmak tetkiklerle birlikte ne kadar sürüyor mesela? Anadolu için sordum ben bu soruyu özellikle.
Şimdi evet, adette başlandığı zaman adetten itibaren normalde yumurta işte kadınlarda 10-12 günde büyüyor. İşte iki adet arasında çatlıyor gibi biliniyor ya. Bizde de öyle. Aşağı yukarı yumurta büyümesi 10-12 gün içinde tamamlanıyor. Sonra yumurta toplama aşamasına geliniyor. Dolayısıyla bir 10-12 gün kalmak gerekebiliyor yumurta toplanana kadar.
Tamam.
Yumurta toplandıktan sonra mikroenjeksiyon, embriyonun laboratuvarda takip edilmesi ve anneye yerleştirilmesi aşamaları var. Şimdi dedik ya herkes de tüp bebeği farklı farklı yapıyoruz. Yumurtası çok olanlarda rahatsız olmasınlar, sıkıntı yapmasın diye önce yumurtayı topluyoruz, bebekleri yapıyoruz. Biraz rahatladıktan sonra onu memleketine yolluyoruz. Daha sonraki ay transfer için çağırıyoruz. Bebeği yerleştiriyoruz, geri yolluyoruz. Böylece hamile kaldıktan sonra o koskocaman yumurtalıklarla işte hiperstimülasyon falan dediğimiz hayatı tehdit eden durumlardan sakınmış oluyoruz. Çünkü dondurma teknolojilerine güveniyoruz. Demek ki iyi bir tüp bebek merkezinin çok güzel bir şekilde embriyoyu dondurması ve istediği zaman çözdüğünde %99'a yakın onu iyi çıkarması gerekiyor. Transfer aşaması dediğim gibi her şey yolunda giderse 10-12 gün yumurta büyütmek, laboratuvarda 4-5 gün embriyonun takibi ve sonra yerleştirmek. Demek ki 16-17 gün içerisinde bebeklerini alıp gitmiş oluyorlar. Ama hayat her zaman böyle değil. Bazen yumurtası az olanlar var.
2 ayda bir yumurta büyütenler var.
Evet.
Herkesin öyle kolay olmayabiliyor. Yumurtası az olanlarda hiçbir kural yok. Yumurtası az olan da yumurtayı gördün mü üstüne atlayacaksın. Bazen adetliyken yumurta görüyoruz.
Tamam.
Kadın adet görüyor.
Tamam.
Şimdi bu şeye aykırı. Hani insanlar şey zannediyorlar. Adette yumurta büyümeye başlar. İşte bilmem kaçıncı gün yumurtlar. Yumurtası az olan da yumurtayı nerede görürsen adetliyken görüyorsun. Bazen adetliyken yumurtayı topluyorsun. Aynı ay içerisinde birkaç gün sonra yeni büyüyen bir yumurta oluyor. Onu da topluyorsun. Mümkün olduğu kadar biriktiriyorsun, biriktiriyorsun. Sonra yerleştirmeye başlıyorsun.
Hastaya göre tedavi var burada.
Kesinlikle öyle.
Ankara'dan bir telefonumuz varmış. Çok telefon geliyor. Sizlerden çok özür diliyoruz. Hepinizi alamayız. Mümkün değil. Efendim günaydın.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Günaydın.
Şöyle sesiniz gür gür gelse nasıl mutlu olacağım. Buyurun.
Hocama bir sorum olacaktı da benim.
Buyurun.
Ben 22 yaşındayım, eşim 28 yaşında. 2 yıllık evliyiz. İkimizde de hiçbir sıkıntımız yok. Hani testlerimizi verdik, şeyimizi verdik. 3 kere aşılama olduk. Ama üçünde de tutmadı. İkimizde de hiçbir sıkıntı yok ve şu an yaşım küçük diyerek beni hiçbir şekilde hiçbir tedaviye yönlendirmiyorlar. Ne tüp bebeğe ne işte tekrar iğneli aşılamaya falan hiçbir şeye yönlendirmiyorlar. Hocama sorum da işte hiçbir sıkıntımız yok. Nasıl bir işte yol izlemeliyiz?
Yol izleyelim.
Evet.
En çok geç kalan hastalar bunlar işte.
Hoşça kalın.
Yani çünkü diyorlar ki senin çocuğun olur, sen git evde bekle.
Evet, nasıl oluyor hocam?
Tamam. Şimdi birkaç tane şey söyleyeyim. Daha bir sürü şey söylenebilir de. Hiçbir kadının yumurtasının nasıl olduğunu yumurtayı toplamadan göremezsiniz. Yani bir kadın tamam bakıyorsun, aa yumurtalık çok güzel, bir sürü yumurta var.
İçerideyken anlayamıyorsun.
İşte düzgün adet görüyor mu? Görüyor. Tamam yumurtluyor ama nasıl bir yumurta yumurtluyor? Bunu bilemezsiniz. Spermin sayısını normal görseniz bile test yaptığınızda o spermin ilişkiye girildiği zaman ya da herhangi bir zamanda gidip yumurtayı bulabileceğini, yumurtayı bulduğu zaman içine girebileceğini, kafasında yumurtanın kabuğunu eritecek enzimlerin var olup olmadığını bilemezsiniz. Bunların testi yok. Rahim filmi çektiğiniz zaman şimdi ne yapıyoruz? Rahmin içine bir ilaç veriyoruz. O ilaç rahmin içini dolduruyor. Sonra tüplerin içinden geçiyor ve karnın içine dökülüyor. Şimdi tüp bir boru gibi düşünecek olursan bir ucundan ilaç girip öteki ucundan çıktığında diyorsun ki bu tüp açık. Tamam açık güzel de tüp bir boru değil. Tüp şimdi yumurtalıktan bir yumurta atılıyor ki bu yumurtayı biz mikroskopta anca görüyoruz. Gözümüz falan görmüyor. Transferde bile görmüyoruz. Tüp o yumurtayı yumurtalığın üstünden süpürüyor, alıyor.
Evet.
Sonra spermi alıyor, Yumurtayla içinde birleştiriyor. Sonra o bebeği, bakın embriyo oluşmaya başlıyor tüpün içerisinde. Embriyonun kuyruğu muyruğu falan yok, hareket etmiyor. Tüp onu alıyor, taşıyor, rahme götürüyor. Yani tüp bir canlı bir organ. Tüpün bu görevlerinde herhangi bir bozukluk varsa, yani kadın bir iltihap geçirdi, bir enfeksiyon geçirdi. Tüpün bu taşıma fonksiyonu bozuldu.
Tamam.
Tüp tıkanmadı. Film çektirdiniz, her şey normal. Ama tüp bu görevi yapmıyorsa da kadın hamile kalmayabilir. Bunların testi yok. Demek ki ne yapmak lazım?
Ama mutlaka bir problem var değil mi görünen?
Var tabii. Yani şimdi 2 yıl, 3 yıl aşılamalar olmuşlar.
Gencecikler.
Hiç gebelik yok, düşük yok. Bunlar da artık tüp bebek yapmak lazım, gecikmemek lazım. Az önce konuştuğumuz gibi şimdi bu kızcağız eğer yumurtayla spermin sadece birleşme problemini yaşıyorsa tüp bebek yaptırdığında %75 gebeliği alacak, gidecek. Şimdi onlar her gün benim çocuğum neden olmuyor, benim çocuğum neden olmuyor diye uğraşıp duruyor.
Hocam strese giriyorlar ya. Şimdi o psikolojik olarak da insanı çok etkiliyor biliyorum.
Evet.
Tedaviye gelirken de yoğun bir baskı var. Toplum baskısı da var.
Kesinlikle öyle.
Evlendiniz niye çocuk olmuyor sorusu var.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Şimdi anneler, babalar, çocuk daha yapmıyor musunuz, düşünmüyor musunuz? Şimdi erkek ve kız çocuğumuz olmuyor demeye eriniyor. Ekonomik sıkıntılar var. Bu çiftler tüp bebek yaptırırken çoğu maaşlı çalışıyor. Annelerinden, babalarından yardım almak zorunda kalıyorlar.
Ne kolay mı hocam?
Bu parayı istemek o kadar kolay değil. Herkes bunları isteyemiyor. Bu paralar önemli paralar yani.
Tabii, tabii.
Devlet katkı sağladığı grup var. Şimdi bu kızımız mesela 22'yim dedi. 23'ten sonra devlet destek veriyor.
Ha.
Mesela ben onlara hani bir sene daha beklesinler. Eğer olmuyorsa mutlaka gitsinler, rapor çıkarsınlar, tüp bebek denesinler. Çünkü 3 kere de aşılama denemişler. Aşılama fazla denemek doğru değil. Çünkü aşılamanın da bir maliyeti var.
Evet. Tabii.
Aşılamanın her şey yolundaysa %20-25 gibi bir gebelik şansı var. Sebebi belli olmayan grupta ben aşılamayı çok doğru bulmuyorum. Çünkü özellikle evlilik süresi uzadıysa, şimdi aşılamada ne yapıyoruz? Biz 2-3 tane yumurta büyütüyoruz, spermi üzerlerine yolluyoruz, içeride buluşma şanslarını arttırıyoruz. Ama bunlar düzgün adet görüyorsa her ay bir tane yumurta atıyor. Sperm de normalse eğer, şimdi düşünsenize bir sene kadın yumurtlamış yumurtlamış, sperm hiç bulamamış, düşük falan yok. 12 tane yumurtayı sperm bulamamış, her ay bir yumurta attığını düşünecek olursak. 2 sene evliyim dedi diyen bir kız da 24 tane yumurta atılmış, 24 tane yumurtayı sperm hiç bulamamış.
Hı hı.
Şimdi bunda sen 2-3 tane yumurta çıkartacaksın, sperm bunu bulsun diye dua edeceksin. Bu çok işe yaramıyor. Hele sebebi belli olmayan grupta böyle evlilik 4 sene, 5 sene falan olduysa direkt tüp bebek yapmak lazım.
Evet, son birkaç dakikamız sevgili Müge editörümüz bazı sorular hazırlamış. Doğru mu yanlış mı ama? Çok uzun yanıt veremiyoruz bakın hocam.
Tamam.
Siz de yayıncısınız artık.
Süreyi iyi kullan.
Yani söylüyorum bak peşinden.
<laughs> Tamam.
Şimdi hamilelik döneminde kullandığımız vitaminler ve beslenme tarzımız yumurta sayımızı ve kalitemizi artırır mı, artırmaz mı?
Artırmaz. Yumurta sayısı artmaz. Yumurta sayısını biz doğuştan getiriyoruz. Bizim mirasımız. Biz onu bitirdiğimiz zaman da menopoza giriyoruz. Hiçbir işlem, yumurtalığa yapılan hiçbir işlem, vitaminler yumurtayı arttırmaz.
Peki embriyo transferi yapıldı. Bütün gün evde 12. güne kadar bekleyecek ve yatacak mıyım yoksa normal hayatıma devam edeyim mi?
Yatılmayacak. Bunu da artık öğrendiler inşallah ama buna rağmen yıkanmayanlar filan da var. Hareket etmek vücudun kanlanmasını arttırıyor. Dolayısıyla yatmak aslında iyi bir şey değil.
Bir soru daha sorayım mı Vesile Hanım? Bir kadının adet olması çocuğu olacağı anlamına mı gelir yoksa yaş kemale erdi olamaz durumu var mı?
Adet görüyorsa yumurtluyordur ama kadının yaşı ilerlediyse yumurtladığı yumurta iyi olmadığı için gebe kalamıyor olabilir.
Ama kalabilir. Azıcık bir ümit de verin.
Kalabilir. Kalabilir.
Tamam.